Terör vardı diyenlerin geçmiş rakamlara bakması lazım. bin dokuz yüz yirmi yedi yılından bu yana Türkiye'de çok sağlıklı istatistikler tutulmuyor ama ekonomik göstergeler şunu ortaya koyuyor ki bin dokuz yüz yirmi yedide bölgede bir tek Diyarbakır sosyo gelişmişlik açısından üçüncü sıradaydı. Geri kalan illerin tamamı alt sıradaydı. Şimdi Diyarbakır'da altmış üçüncü sırada ve bölgenin yirmi iki ili Türkiye'nin en yoksul ili sıralamasında en altta. Bunlar somut çözüm önerisi şudur. Bu kadar büyük bir coğrafyada, Türkiye gibi büyük bir coğrafyada, Türkiye gibi büyük bir nüfusun yaşadığı bir ülkede, Türkiye gibi çok kültürlü, çok dilli, çok etnisiteli bir toplumun yaşadığı bir ülkede siz her şeyi Ankara'dan çözemezsiniz. Ankara'dan yönetemezsiniz. Bütün kararları Ankara'dan alamazsınız. Yerelleşmeniz lazım. Yerel yönetimlere, yerinden yönetimlere yetki vermeniz lazım. Biz bunun adına özerklik diyoruz. Bölge meclisleri kurulabilir diyoruz. Yetkilerini tarifliyoruz. Ve siz bu bölgenin meclisine güvenip yetkiyi de ve bütçenin kullanım hakkının da önemli bir kısmını buraya teslim ederseniz bu insanlar burada ne yapacağını bilirler. Açıklamacı Ankara'da bürokrasinin koridorlarında süründürecekseniz, günlerce, aylarca gidip gelip bir torpil bulmaya çalışacak da burada bir maden işletmesi açacak veya büyük bir atölye, büyük bir fabrika açacak ama Ankara'da torpil bulmadan, teşvik bulmadan, efendim kredi bulmadan bu işi yapamayacak. Milletvekillerinin peşinde koşacak, bakanların, bakan yardımcılarının, müsteşarlarının torpili için yalvaracak derse.
Gazeteci, akademisyen, yazar bir arada görmüşken gerçekten bazı eleştirilerimiz de var, vardır. Onları da biz dillendirmek istiyoruz. Şimdi burada konuştuğumuz aşağı yukarı tamamı e, gerçekten sorunun kaynağına inildiğinde e, tam kendi
Eğitime olan yatırımdan geçecektir. Eğer eğitimci ve eğitime değer vermeyen bir toplum isek biz ilkel kalmaya mahkum bir toplumuz. Bu anlamda hiçbir zaman eğitimcilerin ve eğitimlerin önemi bu ülkede ön plana çıkmamıştır. Geleceğe yatırım yapabilmek için de öncelikli olarak eğitimcilerin ve eğitimlerin sorunlarını dinlemek, onlarla birlikte olmak ve çözüm üretmek gerekiyor.
Anlatıldı. Gerçekten Hakkari'nin her insanı e, çok e, İyi bir siyasetçidir. Gündemi takip eden e, siyasetçilerdir. Biz de e, kutsal kadim Mezopotamya e, köklü uygarlığının varisleri olarak gerçekten misafirperverliğimizle, insanlığımızla, canı yakınlığımızla, her şeyimizle herkesi biz canı gönülden kucaklıyoruz.
Biliyorum, Milliyet Gazetesi'nin değerli mensupları barış süreciyle ilgili yollara dökülmüşler, her yerde toplantı yapıyorlar. Bugün böyle bir toplantıyı da Hakkari'de gerçekleştiriyorlar. Keşke Hakkari için biraz daha uzun, Derya Bey, biraz daha uzun zaman imkan tanımış olsaydınız. Çünkü Hakkari'nin sorunlarını burada anlatmaya kalksak gerçekten çok zaman alacak. Biraz önce Sayın Genel Başkan da söyledi. Ben bunlara değinmeyeceğim. Ama biliyorum amaç bu barış sürecine hizmet etmektir. Bir haftadır ben bölgedeyim, Hakkari bölgesindeyim, Şemdinli'deyim, Yüksekova'dayım, dolaşıyorum. Size Hakkari'de uygulanan güvenlik politikaları kesinlikle konuştuğumuz bu sürecin
Çok içtenlikle, isteyerek ve daha sık gelme duygularıyla gelmiştik. Şimdi uzun yıllardır dostluğumuz var. Birazdan dönüşü Şemdinli üzerinden zaten planlamıştık. Şemdinli'ye gideceğiz. Tekrar da geleceğiz. Fakat şunu yapıyoruz biz Milliyet olarak. Sonuçta bu toplantılar birkaç aydır bu barış süreci, çözüm sürecinin de arkasında durmak ve sonuçlandırmak açısından bizler geliyoruz ama bu ziyaretleri gazetenin merkezine, gazete merkezi üzerinden Türkiye toplumunun bütününe aktarmak. Eylemlerimizden sonra arkadaşlarımız, muhabirlerimiz, yine yazarlarımız bölgelere çıkıyorlar.
Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz efendim. Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere.
Ben de öncelikle Milliyet ailesinin değerli temsilcilerine,